Bağırsak onarıcı pancar kvas yapıyoruz. Özellikle hayatınızda bunu katın. Hakikaten çok faydalarını göreceksiniz. Malzemelerimiz çok basit. Pancarımız var, şöyle küp küp doğradık. Peynir altı suyumuz var veya yoğurdun suyunu da kullanabilirsiniz, o yeşil suyu. İçme suyumuz var. Biraz sarımsak koyacağız ve biraz da kaya tuzu koyacağız. Şöyle hadi hemen başlayalım istiyorum. Ben eldiven kullanıyorum ama lütfen siz evde eldiven asla kullanmayın. Çünkü bunlardan hakikaten mikroplastik geçebiliyor ve toksik etki yaratabiliyor. Ben şu an elime bulaşmasın diye. Çünkü biliyorsunuz pancarın muhteşem rengi çok yüksek bir antioksidan da içeriyor ama elimize bulaşıyor maalesef. Şimdi şöyle koydum. Hemen ardından şöyle iki tatlı kaşığı kadar kaya tuzu koyuyorum. Evet. Böyle bir litre kadar e, şişeniz varsa bunun içerisine yapabilirsiniz. Çünkü hemen tüketilmesini istiyoruz bunu. Şöyle sarımsaklarımı doğramak istiyorum. Şöyle doğradım. iki diş, üç, üç diş sarımsaklarımı doğradım. Ardından peynir altı suyumu koyuyorum. Böyle bir çay bardağı kadar kullanabilirsiniz bir litre suya. Ve suyumu koyuyorum. Ve üzerini suyumla tamamlıyorum. Kavanozunuzu suyla doldurun. Çünkü bunun içeceği zaten çok çok önemli ve değerli. Şöyle ben biraz e, kaya tuzlarının erimesine müsaade ettim. Şöyle karıştırıyorum ve işte bu kadar. Nasıl fermente edeceğiz? beş gün içerisinde fermente oluyor. Biraz böyle e, tülbentiniz varsa evde tülbentinizi kapatıp şöyle kapağı kapatabilirsiniz. Serin bir yerde fermentasyona uğrayacak beş gün kadar, ardından mutlaka buzdolabında saklayın ve üç gün boyunca sabah akşam birer çay bardağı kadar içebilirsiniz.